Sunanın elinden YouTube kanalındasınız. Kartanesi kazak modelimizin ilk bölümünde bir aradayız. Çalışmamızın şu anda linkini de görmekte olduğunuz tanıtım bölümünde bu tarz bir kazağı hangi esaslarla öreceğimizi, hangi malzemelere ihtiyaç duyacağımızı ve nasıl ilerleyeceğimizi kısaca gözden geçirmiştik. Yine de kazağımı örerken Ören Bayan'ın Trend serisi iplerini kullandığımı, iplerin yüzde yüz akrilik olduğunu ve her yumakta yüz altmış beş metre ip bulunduğunu, renk numarasını bir kez daha gözden geçirmiş olalım. Elim gevşek olduğu için de kullandığım misinalı şişlerim üç buçuk ve dört buçuk numara. Temelinde aynı motifleri işleyerek uzunlukları değiştirmek suretiyle beden uygulaması yapacak olmamıza karşın çocuk bedenlerini de yetişkin bedenlerini de motiflerimizi ve roba sıralarımızı hazırlarken iki bölümde ele alacağımızı belirtmek isterim. iki ila sekiz yaşa kadar olan grup küçük yaş grubu olarak isimlendirilecek ve C bir şeklinde çalışma panolarımızda görülecek. dokuz yaş ila on dört yaş grubunu ise büyük grup olarak değerlendiriyoruz ve C iki şeklinde tablolarımızda gözlemleyeceğiz. Keza yetişkin bedenlerinde de otuz dört, otuz altı, otuz sekiz bedenleri küçük bedenler olarak mütalaa ediyoruz ve A bir grubu olarak adlandıracağız. Büyük bedenleri de yani kırk, kırk iki, kırk dört bedeni de A iki grubu olarak gözlemlemiş olacağız. Elbette iki yaş ya da kırk dört beden arasında motiflerimizi de sıralarımızı da uygularken farklı küçük detaylar oluşabilecek. Örneğin yaka çalışmamızı yaparken çocuklarda farklı, büyüklerde farklı ilerleyeceğiz. Dolayısıyla bu ilk bölümümüzde özellikle sayılar, uygulamalar ve gerekiyorsa yaka düşürmesiyle birlikte yaka çalışmamızı gözden geçireceğiz. Yaka çalışmamızı başlatırken ilk tablolarımızı da nasıl okuyacağımızı gözden geçirelim. Küçük numaralı şişlerimiz üzerine görmekte olduğumuz ilmek sayısı kadar ilmeği çocuk ya da büyük bedenlerinde atmak suretiyle yola çıkacağız ve bütün sayılarımız tabii ki her zaman olduğu gibi küçük bedenden büyük bedene doğru sıralanmış durumda. Her iki tablomuzdaki bütün bilgilerin başlangıç aşamasında sadece ilk üç kolonunu değerlendirerek yaka parçamızı hazırlayacağız. Ve tablolarımızdaki Başlangıç ilmek sayılarının ikiye iki lastik prensibine göre dört ve katlarından oluştuğunu kaydedelim. Arzunuza bağlı olarak birebir lastiği de aynı sayılarla çalışabilirsiniz. Bu uygulama içerisinde ben yetişkin otuz altı bedeni hazırlayacağım. Yani seksen ilmekle yola çıkacağım. Ancak başlangıcımızı küçük bir örnek parçayla en küçük çocuk bedeni için önerilmiş olan altmış ilmekle göstereceğim. Yetişkinlerde en küçük bedende yetmiş altı ilmek, en büyük bedende doksan altı tane ilmek atarak yaka çalışmamızı başlatıyoruz. Ve arzumuza bağlı olacak şekilde dört dört buçuk beş santim kadar yaka parçamızı örerek ilerliyoruz. Akabinde öncelikle kalın numaralı şişlerimizi işimize aktarıp hazırladığımız bedene uygun olacak sayıdaki gizli artışımızı yaparak ilerleyeceğiz. Ki bu aşamada ilmek sayımız altı ve katlarına ulaşmış olacak ve parantez içerisinde gördüğünüz sayılarda kaçar tane motifimiz olacağını, bir diğer deyişle kaç tane altı ve katlarından oluşan ilmekle ilerlediğimizi gösterecek. Yaka düşürmesi yapacaksak ilmek sayımızı arttırdıktan sonra kalın numaralı şişlerimizle yaka düşürmesini çalışacağız. Çalışmamızı uzun kuyruk metoduyla attığımız ilmeklerimizle başlatıyoruz. Örnek parçam için gerekli ilmek sayısı olan altmış tane ilmeğimi çalıştıktan sonra ve hangi bedende çalışıyor olursak olalım tam ilmek sayımıza ulaştıktan sonra en sona bir tane fazladan ilmek ekliyoruz. Ve fazladan ilmeğimizi attıktan sonra ilmeklerimizi ortalama yarısından bölmek suretiyle ortada kalan misinayı sola doğru çekerek ilmeklerimizi şiş kısımlarına doğru kaydırıyoruz. Ve şimdi son attığımız ilmek sağ elimizde kalacak biçimde diğer yöne dönüyoruz. Bir tığ yardımıyla son attığımız ilmeği, fazla ilmeğimizi sol elimizde kalan şişimize aktarıyoruz. Ve bunun içerisinden ilk çalışmış olduğumuz ilmeği geçirmek suretiyle ve bir yandan da fazla ilmeğimizi şişten düşürerek İlk ilmeğimizi sağ elimizde kalacak olan şişimize aktarmış oluyoruz. İstersek bu noktaya bir de düğüm atabiliriz. Şu anda hem fazla ilmeğimizi devre dışı bıraktık hem de bütün ilmeklerimizi alt başından ve üst başından bağlamış durumdayız. Burası başlangıç noktamız. Bu noktaya bir tane işaret iğnesi takabiliriz. Ayrıca misinamız üzerine de ilmeklerimizi ayırdığımız kısmı ve her zaman dönüş yapacağımız noktayı kendimize hatırlatmak üzere yine bir işaret iğnesi ekleyebiliriz. Sihirli halka metoduyla yaka parçamızı başlatmaya hazırız. Sağ elimizde kalacak olan şişimizi misinasıyla birlikte boşa alıp sol taraftaki şiş üzerinde kalan ilmekleri örmek üzere bir tam sıra düz örgüyle ilerleyecek şekilde başlıyoruz. Sol elimizdeki bütün ilmekleri örene kadar ilerleyelim. Sol şişimizdeki ilmekleri örerek ilerledik. Ve sol şişimiz boşa çıkıp sağ şişimiz dolduğunda kalan ilmeklerimizi örmek üzere yine sol şişi doldurup sağ şişi boşaltmamız gerekiyor. Öncelikle misinamızdan geriye doğru çekiyoruz ve sol şişimizi dolduruyoruz. Ve bilahare sağ elimizde kalacak olan şişi misina ile birlikte ileri doğru çekmek suretiyle yine sağ elimizdeki şişimizi boşa almış oluyoruz ve ilmeklerimizin ikinci yarısını örmeye hazırlanıyoruz. Sıranın sonuna kadar ilmeklerimizi örelim ve yeniden buluşalım. İlmeklerimizin ikinci yarısını örerek ilerliyoruz. Ve son ilmeğimizi de çalıştığımızda yine sol şişimizin boşaldığını, ayrıca başlangıç noktasına geri döndüğümüzü algılıyoruz. Yine şişlerimizin yönünü değiştireceğiz ve misinamızdan çekmek suretiyle öncelikle sol şişimizi dolduracağız.
Ve sağ elimizde kalacak olan şişi misinası ile birlikte çekerek boşa çıkartacağız. Bu sıradan itibaren ikiye iki, bire bir hangi tarz bir lastik uygulayacaksanız başlatabilirsiniz. Ben kendi örneğimde ikiye iki lastikle çalışıyorum. Bir düz, bir düz daha ve peşinden bir ters, bir ters daha. dört ilmek ve katlarıyla lastik sıramı hazırlayacağım. iki tane düz, peşinden iki tane ters. Tekrar iki düz, iki ters. İlmeklerimin ilk yarısını ikiye iki lastik uyarınca örerek ilerliyorum. Ve ilk yarıyı tamamladığımda sol elimde kalacak olan şişim yine boşta ve sağ elimde kalacak olan şişim dolmuş durumda. Yine misinamdan geriye doğru çekmek suretiyle öncelikle sol elimde çalışacak olduğum şişi dolduruyorum ve sağ elimde kalacak olan şişimi misinası ile birlikte çekerek boşaltıyorum. İlmeklerimin ikinci yarısını başlatırken döngümde hangi ilmekte kaldığıma da itina ediyorum. İki tersle bitirmiştim. Şimdi iki düzle ilerliyorum. Misinalı şişlerle yaptığınız tüm uygulamalarda uzun misinalı şişleri tercih etmenizi öneririm. Ve ilmeklerimizin ikinci yarısını da örüp tamamladığımızda yine sol şişimiz boşta ve sağ şişimiz dolu durumda. Takip eden tüm sıralarda ikiye iki lastiğimiz uyarınca bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örerek ilerleyeceğiz ve misinamızı sağa ve sola çekmek suretiyle daima sol elimizde kalacak olan şişimizi doldurup sağ elimizde kalacak olan şişi de boşa alarak ilerleyeceğiz.
Takip eden sırayı başlatalım. Düzlerin üstüne düzler, terslerin üstüne tersler çalışıyoruz. Ve bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örerek, sihirli halka metoduyla da ilerleyerek istediğimiz yaka uzunluğunu elde edene kadar çalışmamızı aynı biçimde sürdürüyoruz. otuz altı beden için hazırladığım yaka parçasını beş santim kadar çalıştım. Şimdi kalın numaralı şişlerime geçerken artışlarımı uygulamaya hazırım. Panoma göre seksen ilmeğimi on altı ilmek kadar arttıracağım. Dolayısıyla bölmemi yaptığımda beş sayısına ulaşıyorum. Bu ne demek? Her beş ilmeği geçtikten sonra bir artış yaparsam sıranın sonunda on altı tane ilmek arttırmış olacağım. Diyelim ki otuz sekiz bedeni çalışıyorduk. seksen dört ilmeğimiz vardı ve on sekiz tane arttıracaktık. Bölmemizi yaptığımızda bulduğumuz buçuklu sayı bir seferinde dört ilmekten sonra, bir seferinde beş ilmekten sonra artış yapacağımızı işaret edecekti. Ve kendi çalışmamda on altı tane ilmeğimi arttırırken bir taraftan da bütün ilmeklerimi düz örgüye çevirerek ilerliyorum. beş tane ilmeği çalıştıktan hemen sonra iki ilmek arasından yenisini oluşturup örmek suretiyle ilk artışımı uyguluyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettiğimde on altı ilmekle ve düz örgüyle kalın numaralı şişlerimle roba çalışması öncesinde hazır konuma gelmiş olacağım. Kalın numaralı şişlerimle bir tam sıra düz örgü örerken artışlarımı yaptım ve yaka parçam doksan altı ilmeğe çıkmış durumda. Doğrudan roba sıralarına geçmek istemiyor ve yaka düşürmesi uygulamak istiyorsam toplam ilmek sayımı ki doksan altı on eşit parçaya ayırmam gerekiyor. doksan altıyı ona böldüğümde dokuz virgül altı gibi bir sayı elde ediyorum. Bunun küsuratını göz ardı ediyoruz. Arka ortadan yola çıkarak iki veya üç kez kısa satırlar uygulamak suretiyle yaka düşürmesi yapacağım. Öncelikle dokuz tane ilmeğimi örerek ilerleyeceğim. Bilahare geriye dönüp önce bu dokuz ilmeğimi, sonra diğer taraftan dokuz tane daha ilmeği örmek suretiyle ilk kısa satırımı çalışmış olacağım. Arka ortadan başlıyorum ve dokuz tane ilmeğimi örüyorum.
Bu noktaya bir tane işaret iğnesi takıyorum ve çalışmamın ters yönüne dönüyorum. Herhangi bir kısa satır ilmek artışı uygulamıyorum. İlk ilmeğimi örmeksizin sağ şişimi alıp sıkıştırdıktan sonra önümde kalan ilmekleri arka ortaya kadar çalışıyorum. Ve arka ortadan sonra tablomda da göstermiş olduğum gibi diğer tarafa da dokuz tane ilmek örerek ilerliyorum. dokuz tane ilmeğimi tamamladığımda bu tarafa da bir tane iğne takıyorum ve yeniden ön yöne dönmeye hazırım. Kısa satırımı tamamlamak üzere bulunduğum noktadan arka ortaya geri dönüş yapacağım. İğnem sağ şişe, ilk ilmeğimi örmüyorum, sıkıştırarak sağ şişime aktarıyorum ve geriye kalan arka ortaya kadar olan ilmeklerimi örüyorum. Böylece ilk kısa satırımızı on sekiz ilmek üzerinde uygulamış olduk. Aynı çalışmayı kaç kez tekrarlamak isterseniz dokuz ve katları ile ilerlemek suretiyle önce biraz önce ördüklerimizi sonra bir sonraki katmanı örerek ileri gideceğiz. Tekrar arka ortaya döndüğümüzde diğer tarafta da aynı işlemi yapmamız gerekeceği için daha önce ördüklerimizi ve üzerine bir katman daha dokuz ilmek çalışacağız ve arka ortaya geri döndüğümüzde ikinci kısa satırımızı tamamlamış olacağız. Biraz daha kısa ve sessiz biçimde bu çalışmayı gözlemleyelim.
İki sırayı tamamladığınızda arka yaka üzerinde iki santimlik bir yükselme, bir diğer deyişle ön yakada iki santimlik bir düşüş elde etmiş durumdasınız. Çalıştığınız bedene bağlı olacak şekilde bir kez daha kısa satır uygulayabilir veya roba çalışmasına geçiş yapabilirsiniz. Çocuk bedenlerinin çalışma tablosunu gözden geçirdiğimizde yakamızı en küçük beden için altmış, en büyük beden için yetmiş altı ilmekle küçük numaralı şişlerimizle kurduğumuzu gözlemliyoruz. üç üç buçuk santim kadar yaka parçamızı çalıştıktan sonra Daha kalın numaralı şişlerimize işimizi aktarırken bir taraftan düz örgüye geçiyoruz, bir taraftan da hazırladığımız bedene uygun olacak sayıdaki artışlarımızı gizli artışlar olarak çalışmamıza ekliyoruz. Amacımız altı ve katlarından oluşan bir ilmek sayısıyla motif sıralarımıza hazırlanmak ve hazırladığımız bedenin parantez içerisinde gördüğümüz sayıları kaç tane motifimiz olacağını, bir diğer deyişle kaç tane altı ve katından oluşmuş sayıyla ilerleyeceğimizi bize gösteriyor. Görmekte olduğunuz yedi sekiz yaş grubuna göre örmüş olduğum kazağımda ben herhangi bir yaka düşürmesi çalışması yapmadım. Özellikle çocuk yaşların C iki grubunda, yani yaşı büyük tabir ettiğimiz çocuk kazaklarında yaka düşürmesi çalışmasını bir santim yani bir kere veya iki santim yani iki kere gibi hazırlayabilirsiniz. Yaka çalışmamızı bu şekilde tamamladıktan sonra takip eden bölümümüzde robamızın ilk sıralarından itibaren başlayan artış çalışmalarımızı ve kartanesi motif uygulamalarımızı tablolarımıza göre birlikte hazırlayacağız.